Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kulüp transferlerini göstermek istiyorum şöyle. dört Ocak'ta Rafael O'ya yedek, Sander'i aldık ve Leonardo Torres'i aldık Arsenal'den. Kadromuzda bu şekilde oldu ve videodaki ilk maçımız Sivas maçına geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Otomatik ata diyelim ve otomatik atadığı numaraları ve biz Sivas maçına geçiyoruz bakalım. Sivas maçı ne olacak? Bakıyoruz bakalım Sivas maçında takımımız ne halde olacak ve Jesus atıyor, son atıyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Hemen o'larımızı değiştirelim. Ondan sonra kanatlarımızı değiştirelim ve forvetimize de Regue'yi koyalım ve ikinci yarıya başladık mı? Bakalım ve iki sıfır önde kapatıyoruz. Sivas'ı kendi evimizde iki sıfır yeniyoruz. Evet arkadaşlar, ligdeki bir sonraki maçımız kendi evimizde Tüpraş Stadyumunda Fenerbahçe derbisi ve derbiye başlıyoruz. Bakalım derbide ne olacak, skor ne olacak diyoruz ve ooo Szymański ile Fener bir sıfır öne geçiyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Wesley buraya, Rashica buraya, Reguye buraya geldi ve ikinci yarıya başlıyoruz. Jesus atıyor, beraberliği yakalıyoruz ve Fenerbahçe ile kendi evimizde bir bir berabere kalıyoruz. Evet, evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona maçı ve Barcelona maçına kendi evimizde Barcelona'yı konuk ediyoruz ve bakalım Barcelona'ya Muhtar atıyor, bir sıfır öne geçiriyor takımımızı. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım bakalım. Rashica'yı buraya, Regue'yi de buraya koyduk mu ve ikinci yarı başladı. Jesus'la iki sıfır yapıyoruz. Barcelona'yı kendi evimizde Şampiyonlar Ligi'nde iki sıfır yeniyoruz. Evet arkadaşlar, yine kendi evimizde Türkiye Kupası ilk maçı Gaziantep F K'ya karşı kendi evimizde maça çıkıyoruz. Haydi çocuklar diyorum. Jesus atıyor bir sıfır, Muhtar atıyor iki sıfır. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapalım. Wesley sen buraya, Rashica sen buraya, Regue'yi bu sefer buraya koyacağım. Yine aynı yere koyduk. Jesus atıyor, Gomez atıyor, Jesus atıyor, Gomez atıyor ve Gaziantep F K'yı kendi evimizde altı sıfır yeniyoruz. Evet arkadaşlar, Iğdır deplasmanındayız ve Iğdır deplasmanında ne olacak bakalım skor. Jesus atıyor dakika birde, Jesus atıyor, Muhtar atıyor, Jesus atıyor, dört sıfır yapıyoruz ilk yarı bitmeden. Hızlı bir şekilde hemen Wesley'i koyarım. Oğullarımızı Rashica'yı koyalım. Regue'yi de forvet arkasına koyduk mu? Jesus'la beş sıfır oluyor maç ve Beşiktaş Iğdır deplasmanında Iğdır F K'yı beş sıfır yeniyor. Evet arkadaşlar, Türkiye Kupası'nda Gaziantep deplasmana gidiyoruz. İlk maçı altı sıfır kendi evimizde kazanmıştık. Gaziantep'te bakalım, Antep'te bakalım ne yapabileceğiz. iki sıfır bitiriyoruz ilk yarıyı ve sonra şu anda tura aldık gidiyoruz. Hemen Rasisa'yı buraya, Regue'yi buraya, Wesley'i de sol kanada koyduk mu ve deplasmanda Antep'i iki sıfır yeniyoruz. Toplamda sekiz sıfır Antep F K'yı, Gaziantep F K'yı eliyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Real Sociedad deplasmanındayız ve Real Sociedad deplasmanında kazanmak istiyoruz ve iki sıfır yapıyoruz. Bakalım ilk yarıda iki sıfır bitti. O oğullarımızı değiştirelim. Oğullarımızı Wesley'i sol kanada, Rashica'yı sağ kanada, Regue'yi de forvet arkasına koyduk mu ve maç ikinci yarı başlıyor. Videodaki son maçımızda Real Sociedad'ı iki sıfır yeniyoruz. Hemen şimdi istatistiklere geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçımızı yapmış bulunmaktayız arkadaşlar şu anda ve hemen ligdeki durumumuza bakmak istiyorum ilk başta. Ligdeki durumumuz lideriz. on yedi galibiyet, dört beraber, bir mağlubiyet. En yakın takipçimiz Galatasaray elli iki, biz elli beş puandayız. üç puan önündeyiz. altmış yedi gol yedik, dokuz gol attık. Hemen istatistiklere baktığımızda Gabriel Jesus yirmi dokuz golle gol kralı, arkasından yirmi yedişer golle Kureşka, Mario Icardi ve Sikan takip ediyor. Hemen şimdi Şampiyonlar Ligi Kıta Kupası'na bakalım ve Kıta Kupası'nda altı galibiyet, bir beraber, bir mağlubiyetle ilk sekizin arasına girmeyi başardık. on altı gol attık, dört gol yedik, on dokuz puandayız. Liderliğe bir puanla mağlup olmasaydık ve kazansaydık o maçı büyük ihtimalle lider bitirecektik Şampiyonlar Ligi'ne. Hemen istatistiklere baktığımızda bizden hangi futbolcu var diye bakıyorum. Bizden Jesus'un yedi golü var. Gol kralında İdah bir birinci sırada dokuz gol, iki gol gerisinde Jesus. Ve hemen genel istatistiklere baktığımızda Jesus'un kırk yedi golü, Maxi Gomez'in yirmi iki, Muhtar'ın on beş, diğerleri de altı dört bir bir diye gidiyor. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz men.